Was the move about getting away from the U K press, because the press is, you know, is everywhere, or was the move because you weren't getting enough support from the firm?
İngiltere basınından uzaklaşma hamlesi, basın her yerde olduğu için mi, yoksa kraliyet ailesinden yeterince destek alamadığınız için mi oldu?
It was both.
Her ikisi de bunu, ailem için yapmam gerekiyordu.
But I needed to do this for my family. This is not a surprise to anybody, and it's really sad that it's got to this point, but I've got to do something for my own mental health, for my wife's, um, and for, for Archie's as well, because I could see where this was headed.
Açıkçası bu benim için de, kraliyet ailesini bilenler için de, sürpriz olmadı. Bu noktaya gelmiş olmamız, gerçekten üzücü.
Çocuklarımın, prens ya da prenses olmasını istemediler.
They didn't want him to be a prince or a princess, not knowing what the gender would be, which would be different from protocol, and that he wasn't going to receive security.
Düşünsenize, daha cinsiyetinin ne olacağını bile bilmeden, çocuklarımı reddettiler. Ailemi, protokol dışında tutacaklardı.
What?
Nasıl yani?
Gerçekten zordu.
It was really hard.
O zamanlar, bunu söylemekten gerçekten utanıyordum.
Look, I was really ashamed to say it at the time and ashamed to have to admit it to Harry, especially, um, because I know how much loss he's suffered.
Ve şu anda da, bunu itiraf etmekten utanıyorum. Özellikle de, Harry'nin yanında. Çünkü, ne kadar yıprandığımızı biliyorum.
Mm-hmm.
Kocam ve ben, ikimiz de çok yıprandık.
But I knew that if I didn't say it, that I would do it.
Bunu, ben yapmadım.
And I, I just didn't, I just didn't want to be alive anymore.
Sadece, artık yaşamak bile istemiyordum. Tek bildiğim, buydu.
Ailenin reisi olarak, bu durumdan bir çıkış yolu aradım.
The way that I saw it was,
Ailemi kurtarmak için, bir fırsat olmalıydı.
there was a way of doing things, but for us, for this union, to show some public support.
Onun ırkı, benim umurumda değildi. Çünkü, o benim karımdı.
Halk evliliğinizi destekliyordu, doğru mu?
Did you think she was well received in the beginning?
Yes, far better than I expected.
Evet, beklediğimden daha iyiydi.
<laughs> um, but, you know, my, my grandmother has been amazing throughout.
Ama biliyorsun, büyükannem başından beri inanılmaz karşıydı. Babam ve kardeşim sorun yaratmıyordu.
Um, my father, my brother, Kate, and, and all the rest of the family, they were, they were, they were really welcoming.
Ancak, problem olan, Prenses Kate, ailenin bir kısmı ve tabii ki babaannemdi.
Relationship with your father? Is he taking your calls now?
Aradığınızda konuşmuyor musunuz?
Yeah, yeah, yeah.
Evet, evet, konuşmamak için bahane çok, işim var, yoğunum diyor.
He is. Um, there's a lot to work through there.
Ben kendimi, gerçekten hayal kırıklığına uğramış hissediyorum.
You know, I,
Çünkü o benzer bir şey yaşadı.
I feel really let down
Acının nasıl bir his olduğunu biliyor.
because
Babam ve kardeşim tuzağa düştüler.
he's been through something similar.
Ayrılamazlar.
He knows my father and my brother, they are trapped.
Dur bekle. Şimdi bir sorum olacak.
With you
With Harry,
Seninle ve Harry ile ilgili.
about how dark your baby is going to be?
Bebeğinizin ne kadar siyah olacağına mı bakıyorlar? Ne olacağını tahmin ediyoruz ama tam olarak bilemiyoruz.
potentially, and what that would mean or look like.
That conversation <laughs> I'm never going to share.
O konuşmayı, asla paylaşamam.
Um, but at the time, at the time it was awkward.
Ama, tepkileri çok garipti ve ben şok olmuştum.
I was a bit shocked. Um,
Sorun neydi, söylemek ister misin?
Can you, can you tell us what the question was?
no, I don't, I'm not comfortable sharing that.
Hayır, konuşmak istemiyorum.
Okay.
It's a girl.
Kızımız olacak.
Oh, you're gonna have a daughter.
Demek, kızınız olacak.
Yeah.